Buyurun başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, bugün gündemin çok yoğun olduğu Ankara'da davetimize icabet edip bizlere beraber olmanızdan dolayı son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek isterim. Değerli basın mensupları, beşincisini yaptığımız basın buluşmamıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Bugüne kadar olduğu gibi Yeşil Vatan'ın sorunlarını, işçilerimizin sıkıntılarını bizler sizlere, sizler ise medya aracılığıyla Türkiye'ye sesimizi duyurdunuz. Bu yüzden Yeşil Vatan için medya kıymetlidir, önemlidir. Değerli basın mensupları, iki bin dört yılında, yirmi dört yılında sizin aracılığınızla uyarılarımızı yaptık. iki bin yirmi beş yılı çok kötü geçecek demiştik. Bugün için dikkatli olmaya, hazırlıklı olmaya ihtiyacımız var dedik. Ekonominizin olumsuz şartlarından dolayı tasarruf tedbirleri söz konusu oldu. Ormandan, yangından tasarruf olmaz dedik. Böyle bir adım atarsanız büyük yanlış yaparsınız dedik. Sizler bizlere medya buluşmalarımızda, röportajlarımızda sordunuz. iki bin yirmi beş yılı için eksikler nelerdir diye. Bizler de her fırsatta işçimiz eksik, işçi alınmadan alınması gerekiyor. Aksi takdirde yangınlarla mücadele edemeyiz, zaafa uğrarız diye ifade ettik. Bakın, Orman Genel Müdürlüğü yaklaşık iki yüz yıllık bir kuruluş. Teknolojide, araç ve ekipmanlarda en iyi ekipmanlar elimizde. Ama teknolojiyi kullanacak işçiniz yoksa bu ekipmanların bir anlam ifade etmediğini de belirtmek isterim. Gerçekten Orman Genel Müdürlüğü'nde yangınla mücadelede ekipman olarak fevkalade donanımlı araçlar var. Ancak o araçları kullanacak işçi yok. Teknoloji olarak siz yukarıdan elli helikopterde yüz elli helikopter alın. Eğer yer ekipleriniz yoksa, yerden müdahale edemiyorsanız, yangınlara tab-, tabiri caizse piyade girmiyorsa o yangınları söndürme şansınız yok. Onun için diyoruz ki Öncelikle Orman Genel Müdürlüğü talebi olan yeterli yangınla mücadele edecek işçi sayısı verilmeli diye ifade ediyoruz. iki bin beş yirmi beş yılında e-, e-, eksikleriniz nelerdi dediniz, bunları söyledik. Or-, Orman Genel Müdürlüğü yaklaşık iki yüz yıllık bir kuruluş arkadaşlar. Teknolojide biraz önce ifade ettiğim gibi her türlü donanıma sahip. iki bin yirmi beş yılı için on beş bin işçi alınmasını talep ettik. Maliye Bakanlığı buna maalesef geçit vermedi. Sadece dört bin beş yüz işçi alımına izin verdi. O dört bin beş yüz işçi de iki bin yirmi dört yılında emekli olan işçilerin yerini bile doldurmadı. Tasarruf etmeliyiz dediniz, gözünüzü ormanlara diktiniz. Tasarruf felaketle sonuçlandı. Sonucu da hep birlikte görüyoruz. Değerli basın mensupları, iki bin yirmi beş yılında ağır felaket yaşadık. Maalesef sekizi orman işçimiz, dokuzu gönüllümüz olmak üzere on yedi şehit verdik. Türkiye'de güvenlik güçlerinden sonra en çok şehit veren kurum Orman Genel Müdürlüğü'dür. Herkesin ateşten kaçtığı bir yerde biz onlara ateş savaşçıları diyoruz. Bunlar alevlerin üzerine üzerine gidiyorlar. Bunlar orman kahramanları. Yani iki bin yirmi beş yılında altı bin sekiz yüz orman yangını çıkmış. seksen bin hektar orman alanımız yok olmuş. iki bin yirmi dört yılında orman yangın sayımız iki bin yedi yüz doksan sekiz iken yanan alanlarımız yirmi sekiz bin yüz yedi hektar. Bu nedir derseniz, bu iki bin yirmi dört yılında yapmış olduğumuz uyarıların dikkate alınmamasıdır. Burada altını çizerek söylüyorum. Bizim bir derdimiz var. Aslında bu salonda olanların hepsinin ortak derdi var. Çünkü yeşil vatan, doğa bizim ortak paydamız. Benim de, senin de, herkesin bu doğayı, bu yeşil vatanı korumak hepimizin ortak paydası. Hepimizin derdi var demektir. Ormanlarımız gün be gün yok oluyor. İşçi sayımız ne yazık ki bu yok olu-, yok oluşu önlemekte zorlanıyor.
Değerli basın mensupları, Orman Genel Müdürlüğü'nde, buraya dikkat edin arkadaşlar, yirmi dört bin beş yüz seksen dört memur çalışıyor. yirmi dört bin beş yüz seksen dört. O yangınlarla mücadele eden işçi sayısı ne kadar derseniz yirmi iki bin dokuz yüz yetmiş beş. Burada memur sayısının fazla olduğunu söylemek istemiyorum. Ama işçi sayısı çok az olduğunun altını çizmek istiyorum. Memur sekiz saat çalışır, evine gider. İşçi yirmi dört saat esasına göre iş başındadır. Bir memura üç işçi düşmesi gerekirken bugün bir memura bir işçi dahi düşmüyor. Bu yangınlarla nasıl mücadele edeceğiz biz ya? Çünkü işçi üç vardiya esasına göre çalışır. Her vardiyada birer kişi dersen üç kişi eder. Memur tek vardiya çalışır. Dolayısıyla bir memura üç tane işçi düşmesi gerekirken maalesef bir memura bir işçi bile düşmüyor. Burada bir çarpık yapılaşma var. Onun için acilen Türkiye'nin yüzde otuzu ormanlarla kaplıysa, Orman Genel Müdürlüğü bunu yürütüyorsa, acilen Orman Genel Müdürlüğü'nün işçi yapısının hızla değiştirilmesi gerekiyor. Yeşil vatan diyoruz. Ormanlarımız önemli diyoruz. İklim kriz kapıda diyoruz. Ama elimizde işçi sayısı da bu kadar maalesef. Ve şunu da çok iyi biliyoruz ki devletimiz yeşil vatan için olması gereken işçiyi istihdam edecek gücde ve kudrete de sahiptir. Değerli basın mensupları, az önce de belirttim. iki bin yirmi beş yılında on beş bin işçi talebimize maliye maalesef geçit vermedi. Sadece dört bin beş yüz işçi arkadaşımız beş ay yirmi dokuz gün, yılda beş ay yirmi dokuz gün esasına göre alınmasına izin verildi. Bu arkadaşlar on beş Haziran'da, on beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde işe başladılar. Maalesef eğitimlerini tamamlamadan yangının içine girmek zorunda kaldılar. Çünkü yangınla mücadele uzmanlık gerektiren, eğitimli işçilerin yapması gerektiren bir iş.
Yeterli işçinin olmadığı ve işin on iki ay sürdüğü Orman Genel Müdürlüğü'nde arkadaşlarımızın görev süreleri on dört Aralık iki bin yirmi beş tarihinde sona eriyordu. Yani hizmet akitleri askıya alınıyorlardı. Yoğun taleplerimiz, görüşmelerimiz sonucunda otuz bir on iki iki bin yirmi beş yani bu ayın sonuna kadar uzatıldı. Değerli arkadaşlarım, şimdi size on sekiz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Hak İş Konfederasyonumuzun ellinci yıl kutlamaları kutlamalarında Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı konuşmayı aynen aktarıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmasında geçici iş pozisyonlarında çalışan işçilerin mesai sürelerinin aynı vize dönemi içerisinde on bir ay yirmi dokuz güne kadar uzatılabilmesini temin ettik. Geçici işçilerin çalıştıkları iş yerlerinde geçirdiği hizmet süresi esas alınarak bu iş yerlerinde boş olan sürekli işçi kadroların nakillerini sağladık. Orman işçimizin başta olmak üzere benzer durumda olan arkadaşlarımızın da bu haktan yararlanmalarını sağladık, diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Ne zaman? on sekiz Kasım'da. Burada Tarım Bakanımıza, Maliye Bakanımıza sesleniyorum. Sizin aracılığınızla Cumhurbaşkanımızın yukarıda okuduğum talimatlarının yerine getirilmesini talep ediyoruz. Mevsimlik çalışan bütün ateş savaşçılarının iki Ocak itibariyle işbaşı yaptırmalarını talep ediyoruz. Bakın arkadaşlar, yukarıda da anlattım. Ormandan tasarruf olmaz. Maalesef olduğu zamanlarda da ormanlarımızın halini hep beraber görüyoruz. Bunun için acilen bire üç, biraz önce izah ettiğim gibi bire üç esası alınarak Orman Genel Müdürlüğü'nün işçi ihtiyacı giderilmelidir. Değerli basın emekçileri, bugün burada yapmış olduğumuz beşinci bas-, basın buluşmamız, önceki yaptığımız basın buluşmalarından farklılık arz ediyor.
Öncesinde Ankara'daki arkadaşlarımızla bir araya gelirken bugün ülkemizin farklı illerinden de görev yapan arkadaşlarımız buradalar. Dernek Başkanımız Berin Hanım ve Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen muhabir arkadaşlarımızla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Çünkü sizler taşrada orman yangınları ile yaman mücadele ediyorsunuz. Öz Orman İş Sendikası olarak medya mensuplarının bu dünyada dikili bir ağaçlarının olması gerektiğine inandık. Bunun için Ankara'da medya mensuplarımız için hatıra ormanı kurmaya karar verdik. Bugün de Muhabirler Derneği yönetimiyle bir protokol imzalayacağız arkadaşlarımızla. Bir protokol imzalayacağız. on Ocak Çalışanlar, Çalışan Gazeteciler Günü'nde bir araya gelerek fidanlarımızı toprakla buluşturacağız. Şimdiden sizleri on Ocak Çalışan Gazeteciler davet etmiş olayım. Ateşin içine canı pahasına giren orman işçilerimize ve alevleri yüreklerimizde dağladığı her anı kamuoyuna taşıyan siz değerli basın emekçilerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Biz yeşilin doğanın kaybolmaması için, siz de yeşilin doğanın sesi oluyorsunuz. Bu sebeple siz yoksanız yeşil vatan kimsesizdir ifade ediyoruz. Burada sizlere söylemek istiyorum ki, temennimiz odur ki iki bin yirmi altı yılında yangınların manşetlere değil, emeğin, fedakarlığın ve yeşeren umutların satırları, satırlara taşındığı bir yıl olsun diyoruz. iki bin yirmi altı yılının külün değil, yeşilin kazandığı bir yıl olmasını diliyorum. Şimdiden hepinizin yeni yılını tebrik ediyorum, kutluyorum. Nice yeni yıllara beraber ulaşalım diyorum. Sorularınız varsa da Berin Hanım'dan sonra da soruları beraber alalım isterseniz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Değerli Öz Orman İş Sendikası Başkanı, meslektaşlarım ve kıymetli katılımcılar, Muhabirler Derneği olarak bugün burada sadece fidan dikmek için değil, dayanışmamızı, umudumuzu, geleceğe bıraktığımız ortak mirası büyütmek için bir aradayız. Sahada çalışan gazeteciler olarak doğanın değerini, ormanların kıymetini en iyi bilen meslek grubuyuz. Bu nedenle Öz Orman İş Sendikası ile oluşturduğumuz bu hatıra ormanı bizim için bir çevre projesinden daha çok mesleğimizin ve ülkemizin geleceğine dikilmiş bir vefa nişanesidir. Bu anlamda işbirliği için Öz Orman İş Sendikası'na teşekkür ediyor. Bugün toprakla buluşturduğumuz her fidanın birlik, dayanışma ve umut olarak büyümesini diliyorum. Teşekkür ediyoruz.
Bize hayırlı olsun, tebrik ederiz. Biz de bu beraberlikte mutlu olduğumuzu ifade etmek isteriz. Soru yok herhalde. Veya da bir yol açmayı bekliyoruz. Ha, nereden? Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Başkan davetiniz için teşekkür ederim. Ee, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na on beş bin talep ettiğiniz ve dört bin iki yüz civarında kadro verdiklerini söylediniz. iki bin yirmi altı yılında da maalesef küresel ısınmayla birlikte orman yangınları istemeyiz ama ne yazık ki daha da fazla görülecek. Peki iki bin yirmi altı yılı için yine aynı sayıda mı talepte bulunacaksınız işçi sayısında, yoksa farklı bir alım sayısı belirtecek misiniz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yani işçi talebini biliyorsunuz Orman Genel Müdürlüğü yapıyor. Ama Orman Genel Müdürlüğü'nün bu talebi yapması için de biz sıkıştırıyoruz. Sonuçta bizim o yangınlarda can veren bizim arkadaşlarımız. Hangi bir yangına koşsunlar? Trabzon'dan Muğla yangınına insan getiriyoruz. Kastamonu'dan Hatay'a yangın işçisi gönderiyoruz. Çünkü oralarda işçi yok. Taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışıyoruz. Siz Kastamonu'dan örnek bir örnek vereyim. Karabük yangınında yakın olduğu için Sinop Karabük'ü besledi. Sinop'ta çıkan yangında bir tane arazöz vardı Sinop'ta. Çünkü hepsini Karabük'e yığmışız. Boşalttığınız yerde yangın çıkınca kim onu kontrol edecek? Dolayısıyla biz bu e, yangınların, yangınla mücadele eden işçilerin yerinde güçlendirmesini, Yani taşımadan, taşıma suyla değirmen dönmeyeceğinin deyimiyle yerlerinde güç güçlendirelim. Helikopter sayımız, uçak sayımız haddinden fazla var. Ama yangını bunlar söndürmez arkadaşlar. Siz de bölgelerinizde görüyorsunuz. Ama psikolojik bir baskıyla otuz tane uçak, yüz küsür tane helikopter var Orman Genel Müdürlüğü'nde. Bunların saati on bin dolar. Yani o helikopterin bir saati on bir dolara uçuyor. otuz bin dolar olanları da var. Yukarıdan sade tepe yapmış yangını baskılayarak yangını aşağı alıyor. Orada yer ekiplerinin girerek yangını söndürmesi gerekiyor. Yer ekibiniz yok. Siz yukarıdan tonlarca su atın. Yangını söndürmüyor yani. Sizler de şahitsiniz. Onun için diyoruz ki biz yer ekiplerini güçlendirin. Yer ekiplerini de bugün